Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün 6. sınıf ısı yalıtımı fen deneyini yapacağız. Gerekli olan malzemeler 2 tane bardak, pamuk ve bant. İlk önce böyle bir pamuk hazırlıyoruz. Biz aslında böyle yapmıştık, sonra çıkardık. İşte bunu kaplayacağız ilk önce. Ve biraz sıcak su lazım.
Sıcak suyumuzu.
Sıcak suyumuzu eşit miktarda, aynı miktarda koymamız lazım. Yarıya kadar dolduralım.
Yeter ya. Bunu da yarıya kadar doldur.
Bunu da yarıya kadar dolduralım.
Tamam.
Şimdi bunları kapamamız lazım. İlk önce pamuk olanı kapıyoruz. Şimdi sonra da bunu kapıyoruz. Bu da biraz büyük geldi. Olsun. Şimdi şunu biraz bantlayalım. Ama bu bantlanmaz.
Onun çok banta gerek yok.
Ona çok banta gerek yok da şunu bir pamuğa bantlayalım. Şunu şöyle.
Tamam yeter.
Evet arkadaşlar, biz 5 dakika civarında bekledik.
Aynen 5 Aynen 5-7 dakika bekledik.
5-7 dakika falan. Evet.
Bir de buna bakalım.
Şimdi açıyoruz.
Ver onu. Şunu ver.
Şimdi Erkan sen onu tut, göster. Şimdi biraz bekleteceğiz netlemesi için. Kaç olmuş?
40, 47.
47, biraz daha.
Şu an 47. Şimdi pamuk ısı yalıtımı olana soktuk şeyi.
Kaç derece çıkacak acaba?
Derece
64. Yok, 54.
54.
65.
65. <laughs> Bitiriyorum.
Evet, deneyimizin sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Hoşçakalın.